Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün önce benim şu boğucuma bakıyoruz. Boğuyu dün kastım ama nasıl kastım? Zar zor kastım. Deli etti beni. Olmuyor da olmuyor. Ya saatlerce uğraştım. Neyse kastım sonra. Çünkü çok yaklaşıp düştüğü için dedim uğraşacağım, kasacağım bunu. O yüzden kastım. Ramazan bekliyoruz. Power Play oynayacağız. Hem dur abicim. Power Play normalde gece oynuyoruz biz. Akşam video çekelim falan diye bu saat şey yaptık. Jesse ile görevim var. Görevleri biliyorsunuz burada şey yapıyorum. Power Play'lerde yapmaya çalışıyorum. Burada yapıp geçeceğim hemen. Ramazan'a 2 saat boyu anlatmaya çalıştım. Boyu göstermeye çalıştım. Ramazan boyu seviyor. 1000 kupa yapmak istiyordu ama uğraşmadığı için yapmıyor. O yüzden ben yaptım diye göstermeye çalıştım ama Ramazan hiç görmedi bile. Bakmadı çünkü. Görevim var. Burada Rosa, Tara, Pam falan güzel gidiyor. Ben de hemen Jesse ile görevi bitirmek istiyorum. Jesse'nin görevi bitsin bir an önce artık. Ya Jesse'yi 850 yapmayacağım herhalde. Başka bir karakteri daha 1000 kupa yapmak istiyorum da hangisini yapacağım bilmiyorum valla. Şu boğunun olması kötü oldu ya. Kalacağım burada. Geberip gideceğim tek başıma. Canım canım. Geri topladım. Geri toplamaya iyi. Bu adam kurtulamadık ya. Pis. Birini aldım da o da beni götürdü. Power play. Play play. Geçen sezonda şey artık birlikte girmeye Neyse Burak topladı hepsini zaten. Geçen sezonda Power Play'leri birlikte yaptık biz. Artık birlikte giriyoruz. İkili modlarda da birlikte yapıyoruz. İşte tek modlarsa tek giriyoruz da. Üçlü mod geliyor genelde çoğu zaman. O yüzden şey böyle birlikte yapmaya çalışıyoruz. Güzel oluyor böyle ya. Random'dan daha iyi en azından. Şu bu var ya, deli etti beni ha.
Say hello to my little friend.
Ramazan alırım onu. Burak da Ramazan'ı tutmaya çalışıyor. Ölmesin diye. Bütün çabamız.
Bunu böyle atlattık. Zor zor power play'ler bilmem neler falanlar filanlar. Aa, düşman yok et görevim de var.
We can do this!
Power play bir daha gelir ya, elmas elmas. Şimdi yapamasam bile illaki gelir herhalde. Power play'ler de şey böyle ya, yoruyor biraz. Bir de güncelleme gelmiş.
We can do this!
Yani bir bakım molası, güncelleme değil de bakım molası verdiler. Bayağı 45 dakika falan yazıyordu. Yani kaç dakikada bitti bilmiyorum da ne olduğunu anlayamadım ben. Ne olduğu belli değildi. Onu anlayamadım. Çok miydi? Bir bakım yaptılar da neye bakım yaptılar onu anlamadım ben ya. Kesin oyunda hata mata bir şeyler vardı, onları düzelttiler de ne hatası vardı onu da bilmiyorum artık. Belki karakterleri bir şeyler yaptılar. Anlamadım ben de vallahi. Yok neydi? Elmasların hepsi de orada kaldı.
We can do this!
Jessie'yi seviyorum da o da biraz yoruyor. Zaten şuraya, onu buraya. <laughs> Böyle şekilli şükürlü bir şeyler işte. Ortadaki şeyler kaldı ya. Elmaslar <laughs> kimse almadı. Bunu da ben bir toplasam. Ben toplayayım ya, bir sürü oldu. Şimdi alacaklar şey olur.
Don't mess with
Burayı geri çıkardım. Şu taret gelmedi. Gelmedi ama geldi. Taretin yerini değiştireceğim herhalde.
Say hello to my
Şunu da alsaydım giderek öldürürdüm. Öldürmezdim. Abi ya, vallahi vurdum son anda. İyi bak, görevi şey yaptım. Kesin görev bitti. Diğeri var. Karakter değiştirsem.
Where will I put my friend?
Bir tane karakter değiştireyim ben ya.
Time to get constructive.
Ramazan görevi Rosa ile var.
Rosa is my name, botany's my game.
Ramazan görevi var mı acaba ya?
Rosa is my name, botany's my game.
Ben bununla girdim ama bakalım. Şimdi biraz Jessie'ye de elma işte. Karşıda Tara'yla Brock olmayaydı iyiydi.
Pedals to the metal!
Ramazan. Ramazan arada bir internetinde sıkıntı var ya. İnternete gidiyor. Gördü tabii.
Bloomin' heck! Bloomin' heck!
Yaklaşmadan öleceğim ya.
Ramazan interneti gitti kesin ya. Vallahi Ramazan'ın interneti bazen böyle yapıyor.
Rosa is my name, Botany's my game.
Mantara ya. Yuh ya. Güzel kullandık ama ya. Değil mi? Biz bu maçı alamayız ya artık. Ya işte 3 modlarda mesela bir kişinin eksik olması bile şey yapıyor ya. Fark ettiriyor. Görevi işletseydim var birazcık ya. Üçü de aynı anda saldırınca olmuyor ki. Ramazan interneti.
Rosa is my name, botany's my game.
<laughs> Bak bak. Dev gibi vurdurtturdu. Biz burada ne yapıyoruz acaba?
Leave me alone.
Ramazan bir şey yapamam. Aa, Ramazan ah.
Rosa is my name, botany's my game.
Neyse bir şey olmaz. Power play benim için çok önemli değil. Görev için önemliydi. Bir şey yapamam ya. Gitsek de bir şey olmaz artık buna. Neyse bu da böyle olsun artık. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
I'm in the lead. Where will I put my friend? Time to get constructive. Say hello to my little friend.
I'm number one! We can do this! Jess will fix it! We can do this! Oh, no you didn't! Don't mess with Jess! Build and brawl! Oh no!